Evet, merhabalar. Dinamik Emlak Ofis sahibi ben Mehmet Can URAK. Bu videomuzda size Tuzla'nın Aydın Mahallesi'nde yapılacak olan dokuz yüz elli dört konut, altmış dükkan ve bir ilkokul projesinden bahsedeceğiz. Bu projemiz on iki Eylül iki bin yirmi beş tarihinde ihalesi yapıldı. Bunun bir değerlendirme süreci olacak. Ona istinaden sahada çalışmalar başlayacak. Bize sorarsanız anahtar teslim sürecinin iki iki buçuk yıl gibi süreceğini tahmin ediyoruz. Öncelikle bu bizim tahminimiz. Onu belirtelim. Bu proje Aydınlı Mahallesi Konaşlı mevkiinde yapılacak olup burada daha önceden tamamlanmış olan projeleri yakından ilgilendirmektedir. Neden? Bu projemiz on üç farklı adadan ve bir okul projesinden oluşmaktadır. on üç adamız Konaşlı mevkinde farklı farklı lokasyonlara projelendirilmiştir. Bunu belirtelim. Özellikle yeni teslim edilen birinci etap altı yüz yirmi yedi konut ve ikinci etap altı yüz yirmi beş konut projelerini yakından ilgilendirmektedir. Hazırsanız projenin uydu görüntülerini detaylı bir şekilde inceleyelim. Bu projenin verilerini size uydu görüntüleri üzerinden aktarmaya çalışacağız. Öncelikle onu belirtelim. Bu videomuzda size projenin konumları ve daire sayısı hakkında bilgileri aktarmaya çalışacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi projemizin uydu görüntülerini inceliyoruz. İn-, uydu görüntüleri incelediğimizde birinci etap altı yüz yirmi yedi konut ve ikinci etap altı yüz yirmi beş konut projelerinin lokasyonlarını görüntülemekteyiz. Burada birinci etap altı yüz yirmi yedi konut projesinin ihale sınırını görüntülemekteyiz. Buradan sonra dokuz yüz elli dört konut projemizin ihale sınırı başlamakta. Yol planlaması ve blokların saha konumları, vaziyet planları ekranda görüldüğü gibi yerleşimi gerçekleşecektir. Şimdi ilk olarak birinci adamızdan başlıyoruz. Birinci adamız görüldüğü gibi üç bloktan oluşmaktadır. üç bloğumuzda kırk beş adet iki artı bir dairemiz bulunmaktadır. He, onun hemen yanında burada ikinci adamızı görüntülüyoruz. Birinci adanın yanında ikinci adamızı görüntülüyoruz. İkinci adamızda dört bloktan oluşmaktadır. dört blokta elli yedi adet iki artı bir dairemiz bulunmaktadır. Hemen onun yanında on beş bloktan oluşan üçüncü adamız bulunmaktadır. Burada yüz on dört adet iki artı bir, otuz beş adet üç artı bir, toplam yüz kırk dört adet konutumuz bulunmakta. Devamında hemen dördüncü adamıza geçiyoruz. Dördüncü adamız, beşinci adamız ve altıncı adamız birinci etap altı yüz yirmi yedi konut projesini yakından ilgilendirmekte. Neden? Şöyle, özellikle dördüncü adamız birinci etap altı yüz yirmi yedi konut projesindeki üçüncü adanın hemen yanına projelendirilmiştir. Dördüncü adamızı incelersek G K sıfır bir ve G K sıfır ikinin hemen karşısına konumlandırılmıştır. Burada altı adet bloktan oluşmakta. elli beş adet iki artı bir, on altı adet üç artı bir, toplam yetmiş bir adet konutumuz bulunmaktadır. Beşinci adamıza devam edersek bu da belirttiğimiz gibi birinci etap altı yüz yirmi yedi konut projesinin üçüncü adasını yine yakından etkilemekte. Neden? Burası da G K sıfır üç ve G K sıfır dört bloklarının hemen yanına konumlandırılmıştır. Burada dört bloktan oluşmaktadır. dört blokta toplam yirmi üç adet iki artı bir, kırk sekiz adet üç artı bir, toplam yetmiş bir adet bloğumuz bulunmaktadır bu kısımda. altıncı adamıza geçersek, altıncı adamız da birinci etap altı yüz yirmi yedi konut projesinin ikinci adasını yakından etkilemekte. Neden? Bu proje C on dört, C on bir ve C sıfır dokuz projelerinin paralel olarak konumlandırılmış projelerdir. Burası üç bloktan oluşmaktadır. üç blokta toplam elli bir adet iki artı bir konut bulunmaktadır. yedinci adamıza geçersek, yedinci adamız birinci etap altı yüz yirmi yedi konut projesinde dördüncü adamızı yakından etkilemektedir. Neden? C on dokuz, C yirmi, C yirmi bir projelerinin hemen altına konumlandırılmıştır. Burası beş bloktan oluşmaktadır. beş blokta yetmiş dört adet iki artı bir dairemiz bulunmaktadır. Diğer adalarımızdan devam edersek sekiz, dokuz, on, on bir bu adalar yan yana konumlandırılmış adalardır. Ee, burada TOKİ ticari alan bulundurmuştur bu adalarda. Neden? Burada ufak bir çarşı oluşturmayı hedeflemiştir. sekizinci adamızdan bahsedersek sekizinci adamız beş bloktan oluşmaktadır. otuz beş adet iki artı bir, on beş adet üç artı bir, toplam elli adet konutumuz bu kısımda bulunmaktadır. dokuzuncu adamıza geçersek dokuzuncu adamız görüldüğü gibi altı bloktan oluşmaktadır. kırk beş adet iki artı bir, dokuz adet üç artı bir, toplam elli dört adet konut bulunmaktadır. Ayrıca burada belirttiğimiz gibi on iki adet dükkanımız bulunmaktadır. onuncu adamızdan bahsetmemiz gerekirse burası beş bloktan oluşmaktadır. otuz yedi adet iki artı bir, on yedi adet üç artı bir, toplam elli dört adet konutumuz bulunmaktadır. Ayrıca burada altı adet dükkan var. Onun karşısında on birinci adamız bulunmaktadır. Burası on üç bloktan oluşmaktadır. doksan dört adet iki artı bir, otuz beş adet üç artı bir, toplam yüz yirmi dokuz konut. Ayrıca yirmi altı adet dükkan bu kısımda bulunmaktadır. on ikinci adamızdan devam edersek on ikinci adamız okulun hemen yanında projelendirilmiş, konumlandırılmış. Burada dokuz adet bloğumuz bulunmaktadır. altmış adet iki artı bir, kırk altı adet üç artı bir, toplam yüz bir konut ve altı adet dükkanımız bulunmaktadır. Son adamızdan bahsedersek on üçüncü adamız da on üçüncü adamız hemen bu lokasyona konumlandırılmış. Bu lokasyon neresi? Kiptaş Aydınlık Evler'in hemen karşısı olarak geçmektedir. Yani burası bizim ofisimizin hemen karşı konumudur. Burada otuz iki adet iki artı bir, on altı adet üç artı bir, toplam kırk sekiz konut, on altı adet ticari dükkan bulunmaktadır. Son olarak projemizin en önemli detayı olan ilkokul projemizden bahsetmek gerekirse yirmi dört derslik ilkokul projemiz hemen on ikinci adanın yanına mevcut projelerden yapılmış olan projelerden birinci etap altı yüz yirmi yedi konutlarında bulunan C yirmi altı ve C yirmi yedi bloklarının hemen karşısına konumlandırılmıştır. Siz de bölge hakkında daha fazla bilgi edinmek için kanalımı takip edebilir, kafanıza takılan tüm sorular için aşağıda yorum kısmına veya açıklamada bulunan iletişim numarası üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca mülkünüzün güvenilir bir şekilde kiralama işlemi için bölgenin uzmanı olan Dinamik Emlak'la iletişime geçebilirsiniz.